Sel 2010 Ağustos ayında 100 yılın en büyük felaketiyle Pakistan'ı vurmuştu. Kısa zaman önce deprem yaşayan ülke şimdi de sele teslim olmuştu. 20 milyon insan dünyalık her şeyini kaybederken binlerce insan canından olmuştu ve sel felaketinin zararı milyarlarca dolarla ifade edilmişti. Biz acil yardımları kardeşlerimize yetiştirdikten sonra bölgenin en acil ihtiyacının barınma sorunu olduğunu tespit ettik ve sel mağdurları için kalıcı hizmet yapılmasını planladık. Kimse Yok Mu Derneği ile ortaklaşa bir kasaba kurmaya karar verip adını da şair Muhammed İkbal'den ilham alarak İkbaliye koyduk. Muzaffargarh şehrinde inşası tamamlanan kasaba, 14 Eylül 2013'te resmi yetkililerin de katıldığı törende kurayla sahiplerine teslim edildi. Altyapı ve üst yapısıyla gerçek manada muhtacın ihtiyacını karşılayacak donanımda inşa edilen kasabada 296 ev, okul, cami, çarşı, sağlık merkezi, polis karakolu ve çocuk oyun parkları hali hazırda sakinlerine hizmet veriyor. İyilik Kervanı isimli canlı yayın televizyon programında tanıtımını yaptığımız projeye destek olan bağışçılarımız için kendileri veya istedikleri isimler adına kitabeler yaptırılarak evlerin girişlerine dua edilmesi için koyduk. 10 milyon dolara tamamlanan proje, sivil toplum tarafından yapılan örnek bir proje olmuş oldu. Bağışçılarımıza ve projenin gerçekleşmesi için emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.